Andaki Cumhuriyet'ten bahsediyoruz değil mi?
Evet, şu andaki Cumhuriyeti ve laikliğin mükemmel yorumu yapıldığı zaman da Türkiye'de esas Müslümanlar için de başkaları için de her anlayışta olan insan için Allah'ın bir nimeti olduğunu defaatla vurguladım.
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim efendim?
Bunlar efendim,
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim?
evet, bu husus, şimdi ben bu hususlarda düşüncemi ifade ediyorum. Karşı taraf kalkıp diyor ki biraz evvel bahsettiğiniz şeylerde de yok takiye yapıyor, yok şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben onun bir askeri dahi olduğunu, evet, birebir bir askeri dahi olduğunu, idari bir dahi olduğunu, istiklal mücadelesiyle ezilmiş bir milleti yeniden istiklalini kazandırmak suretiyle ona hürriyeti tattırdığını ve her şeyi olmaya müsait hale getirdiğini, büyümeye müsait hale getirdiğini defaatla arz ettiğim gibi bir kere daha sizin vasıtanızla bütün Türk toplumuna arz ediyorum.
Kimsenin ne dediği önemli değil. Biz sizden birebir normal görüşünüzü alalım. Atatürk ifadesini kullanıyor musunuz kendisini bizzat Atatürk değil?
Her zaman, her zaman hem ismini hem soy ismini hem de Türk milletin içinden gelerek verdiği o ismi her zaman kullanıyorum.
Bir kullanabilir misiniz efendim?
Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Bunu Kanal D'deki programda da açık seçik olarak söyledim. Birilerinin onu bir taraflara çekip dinin karşısında gibi göstermelerine karşılık hatta orada uzun boylu olarak onun çok iyi bir dindar olduğunu, Şemseddin Günaltay'la olan bir mülakatını ifade etmek suretiyle onun başka tarafa çekilmeye müsait olmadığını ısrarla ifade ettim. O bu milletin içinden çıkmıştır, bu milletin evladıdır, bu millet için yüreği çarpmıştır. Bizim mukaddes bildiğimiz, saygı duyduğumuz her meseleye saygı duymuş ve millet nezdinde, nazarında, kalbinde saygın bir yeri olan bir insandır. Bir kere bunu çok
Laik Cumhuriyet'e bütün taraftarlarınıza, size inanan, daha doğrusu sizi seven bütün insanlara şu mesajı, şunu söyleyebiliyor musunuz efendim? Bir defa daha almak isteyeceğim onu. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir. O laik devlet güzel bir cumhuriyettir. Ve Mustafa Kemal Atatürk de bu cumhuriyetin önderidir, kurucusudur diyebiliyor musunuz?
her zaman aynı şeyleri tekrar ettiğim gibi